Evet, küresel emperyalizmin bütün dünyaya getirdiği bir nokta var esasında. İşte görünür sonuçlarından bir kısmı Türkiye'de çok net olarak belirgin. İşte bunlardan biri yozlaşma. Yani toplumdaki en genel manada yozlaşma, işte Z kuşağı, gelecek korkusu bütün insanlarda, işte her şey artık o kötülerin kontrolünde, biz hiçbir şey yapamayız aczi, çaresizlik, fert ve toplum bazında bunalımlar. Artık bütün toplumlarda benzer şeyler var. Geçmişte Müslümanları, özellikle de Müslümanların içinde, İslam dünyası içinde Türk milletini biraz daha dirençli, muhariplik vasfı da yüksek olduğu için koruyordu. Ama şu anda görünen o ki, tabii şunu da söyleyelim, yani bunu sadece Türkiye'deki yöneticilere vesaireye yüklemek çok doğru değil. İşte küreselleşme, globalizmi maalesef İslam dünyası ve Türkiye ve mazlum halklar gerektiği gibi kullanamıyorlar. Nihayetinde bu küreselleşmenin sonucu olarak da işte cep telefonları, medya, iletişim araçları, iletişim kanalları, bunlar eliyle de çok hızlı bir hareketlilik söz konusu. Mesela eskiden sosyolojik anlamda ve kültürel anlamda da neslin değişimini 25 yıl gibi hesaplarken bugün artık nesil değişimini 3 yıla kadar indirdiler. Düşünebiliyor musunuz? Yani 3 yılda bir adeta bir nesil değişiyor gibi düşünün. Şimdi peki bununla ilgili olarak hani ne yapmak lazımla ilgili artık bunu konuşmak lazım. Yani şunu net olarak görelim artık. Bizim o yıllarca ait olmaktan iftihar ettiğimiz, üzülerek de ifade ediyorum, hatta tapınma seviyesine getirdiğimiz, hani günümüz Aleyhisselatü Vesselam'a diyorlar ya hani ya Resulallah biz putlara tapmıyorduk. Ya tapmıyordunuz da ama onların söylediğini düşündüğünüz her şeye itaat ediyordunuz. Yani nihayetinde böyle bir sıkıntı var. Yani baktığınızda ister dinen bakın, ister sosyolojik olarak bakın, gerçekten ciddi bir taassubun içine düşürülmüşüz. Dünyada da genel olarak bu çaresizliği görmek mümkün. Herkes işte çıkabilecek, işte Çin-Amerika savaşı, yok Rusya ile bilmem ne vesaire. Yani düşünün, kocaman Türk milleti bu coğrafyada ondan sonra etkin, büyük bir imparatorluğun bakiyesi olan Türk milleti bile artık, ya da Türk milletine ait olan, yani muhafazakarı, demokratı, işte Kemalisti vesairesi düşünce üreten adamları dinlediğinizde şunu görüyorsunuz. İşte Amerika şunu yapıyor. Yok efendim bu, bunu eyvallah da bunlara karşı siz alternatif oluşturabilecek bir şeyler önerin artık. Yani milletimizi bir silkelemek lazım. Yoksa işte mikro milliyetçilik, mezhebi bölücülük, tarikatlar, cemaatler. Ya düşünün ya, ilahiyat mezunu adam iptal olan, tövbe iptal eden bir adama tabi. İlahiyat mezunu bir adam, ondan sonra Fatiha okuyamayan, bakın, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyemeyen bir adamın arkasından Mehdi diye namaz kılıyor. Bakın, düşünebiliyor musunuz? İlahiyat mezunu bir adam Fantazi yapıyor. İşte Nur Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan geliyor, işte bir zata, onun kalbinden benim kalbime, oradan işte yok işte nefis iniyor, işte o nur kazanında bocalıyor falan filan işte. Ya <laughs> yani ve bu hikayeler belki 500 yıldır oluşmuş, bu toplumu yiyor kemiriyor. Yani neyse nihayetinde yani Hamyo Baskavasov'da elinde toplumlar buruluyor, özellikle İslam dünyası ve Ali İzzet Begoviç'in dediği şey, din hurafeleri yenmezse hurafeler dini yener. Yani her türlü taassup sadece dini değil, yani sosyal manada da işte Kemalist olmanız için işte önünüzde rakı bardağıyla poz vermeniz gerekiyor falan filan. Yani 28 Şubat sürecinde o aydınlık, efendim ilerici, çağdaş, laik, demokrat geçinen adamları da gördük. Bütün bunların hepsinden bu Necip milletin kurtulması lazım. Bu Necip millet kurtulmazsa ümmeti Muhammed kurtulmaz. Bu Necip, özellikle Anadolu Türklüğü kurtulmazsa bu coğrafyadaki ne Arabı, ne Kürdü, ne Fars'ı kurtulamaz. Ne Ermenisi, ne Rum'u kurtulamaz. İddia ediyorum İsrail bile kurtulamaz. Yani şu anda bakın ondan sonra evangelizmin, yani klasik Haçlı'nın, o insanlığın o küresel düşmanı son 300 yıldır özellikle bu küresel çeteyle Haçlıların müthiş bir ittifakı var. Yani bir defa bu çemberi kırmak için ne yapmalıyız? Nasıl bir birlik oluşturmalıyız? Toplumları nasıl harekete geçirmeliyiz ile ilgili gerçekten kafa yormamız gerekiyor. Bu noktada aldığım birkaç notu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi senaryolar var. Ondan sonra biz de yazmalıyız senaryo ama nasıl yazmalıyız ile ilgili ciddi kafa yormalıyız. Mevcut ideolojiler dünyayı anlamamıza, ondan sonra ve dünyayı kavramamıza gerçekten yetmiyor. Yani üzülerek ifade ediyorum. Şimdi bunu söyleyince İslamcı ünlem işareti, bakın dindar demiyorum, geçinen diyecek ki ne yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiklerini anlamıyor muyuz? Günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiklerini anlamanız için önce Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamanız gerekiyor. Onu 2025 yılına getirmeniz gerekiyor. Şu andaki mevcut şartlar Mekke'nin şartları mı? Medine'nin şartları mı? Aynı şekilde Kemalistler. Yani Anadolu'da, Türkiye'de şartlar şu anda ondan sonra bizim İstiklal Harbi yaptığımız dönemin şartları mı? Hadi getirin bakalım Mustafa Kemal'i 2025 yılında. Ne kadar anladınız? Ne kadar ondan sonra beceriyorsunuz bunu? Görelim bakalım. Yine bakıyorum bu yozlaşmayla alakalı. Kararlı olan devletlerde yozlaşma gerçekten daha az. Mesela işte bu homoseksüellerin birbiriyle evlenmesi bilmem nesi diyelim. Rusya ne yaptı? Net tavır koydu buna. Bakıyorsunuz ya Türkiye'de işte muhafazakar bir yönetim, işte iklim kanunundan zor kurtardık paçayı. Yani Amerika çıktı, yani dünyayı kirletenler iklim kanunundan çıkıyor.
Biz pazar oluşturmak için mecliste iklim kanunu konuşacağız. Niye? Çünkü iklim kanununun bir sürü dayatmaları var. Ya inek öldürmek en komik olanı. Siz gelin şu organize sanayi bölgelerinde bir yığın yatırım yapılması gerekiyor. İnsanlarınız zaten yani sermaye biriktirmek, sermayeyi üretime dönüştürmek gibi bir alışkanlığı hala oluşmamış bizim iş adamlarımız altın alıyor, döviz alıyor. Yani üretimini artırıp pazarı artırmakla ilgili bir kaygısı yok. Ev alıyor, kira alıyor falan filan. Bu insanlara bir de böyle bir yük yükleyeceksiniz. Nüfus azalması ve evlilik sorunu, bakın bir milli güvenlik sorunu. Geçen bir profesörümüz diyor ki işte iller saymış, Diyarbakır, Mardin, efendime söyleyeyim işte Urfa, Şırnak vesaire de olmasa nüfus diyor %1'in altına düşüyor falan filan. Şimdi bu saydığı illere baktığınızda da başka demografik sorunlar çıkartılacak mesajı var. Yani ben bunu söylemek istemiyorum, utanıyorum bundan, hicap duyuyorum ondan sonra ama Allah muhafaza etsin. Bu acaba mikromilliyetçilik işte başka etnik bölücülüğe sebep olur mu? Ondan sonra dünyada olup bitenleri doğru anlamakla ilgili ciddi problemimiz var. Yani kim, ne maksatla, ne zaman, nerede, nasıl, ne yapıyor? Sorularına cevap verecek gerçekten sağlıklı fikir üretmek zorundayız. Çok açık ifade ediyorum. Coğrafyamızda Birinci Dünya Savaşı devam ediyor. İsrail diye bir hançeri bağrımıza sokmuşlar. Soru çok net. Amerika ve İngiltere olmasa İsrail bu coğrafyada tutunabilir mi? Herkes diyor ki tutunamaz. O zaman İsrail mi Haçlıları kullanıyor, Haçlılar mı İsrail'i kullanıyor? Özellikle evangelikler. Mesela bu İsrail Yahudilerin senaryosuna uygun olan İsrail değil, evangeliklerin işte Mesih bekledikleri Yahudi krallığına uygun senaryo. Mevcut ideolojilerimiz, yani çok açık ifade ediyorum. Yok işte ülkücüyüz, akıncıyız, milli görüşçüyüz, sosyalistiz, sosyal demokratız, işte Atatürkçüyüz, Kemalistiz vesaire. Bu mevcut ideolojilerimiz artık bizim dünyayı ve şu anda bu çok hızlı bir şekilde olup bitenleri algılamamıza ve çözüm üretmemize yetmiyor. Ben bakıyorum şimdi herif YouTube'da başlık atmış. Atıyorum. Türkiye işgal mi ediliyor? Ayda diyorsun, merakla bakıyorsun. Hiçbir şey yok. İşte başlık atmış. Papayı kim öldürdü? Atıyorum. Papa cinayetinin arkasında IŞİD mi var? Atıyorum. Ama bakıyorsunuz içeriğine bomboş. Yani inanın strateji, psikolojik harp harekat gibi kritik konular, ya bunlar milletin namusuyla alakalı konular, tamam mı? Bunları bile adam işte YouTube'da, sosyal medyada, tamam mı? Ondan sonra bir gelir artırma adına resmen, yani çok affedersiniz, bu geçmişte böyle abuk sabuk gazeteler vardı. Bilmem kimin donu, öbürünün şalvarı falan filan nevinden haberler yaparlardı, tamam mı? Ve cıbıldak kadınlar koyarlardı. Aynen onlar gibi bu adamlar da hesapta sözüm ona strateji, işte vizyon vesaire konuşuyor.
Çok açık ifade ediyorum. Bir milli, millilikten murat ne? Yerli üretim, milli üretim, milli para sistemi ya da en azından kendi çevrenizde birlikte bu manada tedbir alacağınız ülkelerle karşılıklı entegrasyon. Avrupa Birliği'nden daha büyüğünü biz İslam ülkeleriyle, çevremizdeki özellikle Osmanlı Milletler Topluluğu'yla ve Türk Devletleri Teşkilatı'yla bunu kesinlikle düşünmeliyiz ve becermeliyiz. Başka menfaatlerimize dayalı. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin daha sonra da bu medeniyet coğrafyasının menfaatlerine dayalı çözüm üretmek zorundayız. Bakın. Menfaatler başka, hamaset tuzağından kurtulmalıyız. Bakın. Bizi hamasetle aldatıyorlar. Zihinsel mastürbasyonla kandırıyorlar. Yok işte efendim asrın yeniliği, asrın icadı, asrın makinesi. Yok gizli şöyle bir şey yaptık, gizli şunu yaptık, gizli roket yaptık. Ya arkadaş bak. Ondan sonra işte şurada şunu konuştuk, burada bunu bilmem ne yaptık. Sonuç dağılmaya devam ediyoruz. Ve bir daha söylüyorum. Çok uzun şeyler var söylenecek de son, milli insanlar içinde bulunduğunuz partilerin hassasiyetleri de değil. Bakın bu milletin milli menfaatleri perspektifinden hareket ederek bir araya ne yapalım? Gelelim, sımsıkı kenetlenelim. Tıpkı Oğuz Kağan dedemizin hani okları birleştiriyor, bağlıyor. Kırın bakalım. Kırılmadı. Ne oldu? Çünkü biriz beraberiz. İşte Oğuz Kağan atamızın evlatlarına verdiği nasihattaki o oklar gibi bir olalım, birlikte olalım. Kalın sağlıcakla.